Merhaba arkadaşlar. Bugün yine büyük maceranın içerisindeyiz. Bugün neredeyiz? Bugün gördüğünüz üzere Ankara'nın merkezinde herkesten uzak
Merhaba.
yerlerdeyiz.
Ormanın delisi de bizde.
Arkadaşlar şu anki konumu tarif etmek gerekirse gördüğünüz üzere arkamızda Çankaya bölgesi var. Şu an ODTÜ ormanların içerisindeyiz. Kameramı arkaya alırsan arkada Bilkent konutları gözüküyor.
Devam.
İncek tarafı hemen bu tarafta arkadaşlar. Şu an biz yola ODTÜ'den çıktık ama şu an navigasyon dışarısındayız. Yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Ayrıca yeni yerler keşfetmeye çalışıyoruz. Bakalım bu macera nasıl sonuçlanacak? Hepimiz merakla bekliyoruz. Ara ara size gelişmeleri aktaracağım. Şimdi görüşmek üzere.
Rug. I walked in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a club. This gon' make me feel the way that Tony Kimmel.
Ayı çıkarsa ne yapacağız?
Beyler.
Ayı mı?
Beyler dikkat edelim.
Kanka uğurlu girişimi yapabilir miyim? Efe.
Şu benim geçenki fener olsaydı keşke.
Arkadaşlar videoda
Arabanda fener var mıydı? Efe?
yoktu. Arkadaşlar video ne kadar gözüküyor bilmiyorum da ormanın ortasında böyle kocaman bir yapı var. Şu ışığı duvarlar tutabilir misiniz?
Tutalım kanka.
Ormanın ortasında böyle kocaman bir yapı var.
Beyler ışık duvarına tutun bir. Efe Bey çekim yapıyor. Araba çok kötü yerde ha.
Harbi şu an araba kaysa gitse.
Bura ne? Efe bura ne?
Bakalım.
Bence orada gizli bir geçit var kanka.
Ha bak bu dediğim şey kanka. Kanka bunun yukarısına su toplanıyor. Bunlar kapak. Bu kapaklardan suyu veriyorlar daha sonra. Zaten burada bir su yolu var.
Aa Efe şurada ismi yazıyor kanka üstünde.
Efe mi yazıyor?
Ferhat 10 1956 mı?
Beyler ismimizi kazıyak mı buraya?
Nerede yazıyor 1956?
Orada yazıyor kanka gel.
Oha.
Bir dakika.
Ananı sikeyim, kuş yuvasına bak lan ağacın tepesindeki.
Oğlum karga yuvası falan varsa bizim götümüzü siker burada ha.
Karga gibi o.
Orman 1956.
Beyler şu yazıyı bir okuyalım ya.
Ferhat
Ferhat.
Yanalım, yanaltı mı yazıyor altında?
Yanmayalım mı Ferhat?
Ferhat Korona 95 yazıyor.
Yanmayalım mı Ferhat?
Abi cidden şuna bir okuyun ya.
Ferhat.
1956 yazıyor da.
Kol.
Ferhat.
Bunun üstünde ne var sizce?
Kanka bunun üstünde ya boşluk var ya da toprak dolgu var.
Çıkalım mı şuradan? Ben arabayla mı gidelim?
Şuraya bir bakalım, şöyle bak.
Şu beyaz şey ne beyler?
Kanka o mezarlık.
Direkt yapta ya.
Her şey mezarlık amına koyayım.
Baksana şuraya ne düşmüş lan?
Bakın beyler çıkmayalım ya. Dikkat edin.
Yılan var, dikkat edin.
Vallahi mı?
Ne var?
Ya. Yılan deliği varmış.
Şuradan çıkış daha kolay oğlum. Sen niye oraya çıktın ya?
Nerede?
Burada.
Ya en tepeye çıkalım.
Şu an sesin geldiği yere çıkıyoruz. Bizim cengaver tayfamız laf dinlemedi.
Bura rahatsa gel.
Ve laf dinlemedi ve biz iflah olmaz 5 kişilik bir arkadaş grubu olduğumuz için sesin geldiği yere tepeye çıkmaya çalışıyoruz. Şu an çok arkada kaldım.
Salak.
Harbi var lan.
Nerede oğlum?
Arkadaşlar tepeye çıktık. Manzara bu şekilde. Şu an ışıkların olduğu yere doğru gitmeye çalışıyoruz.
Şeyden, görüntüden.
Büyük ihtimalle ODTÜ Ormanı'ndan İnce'ye doğru geldik.
Tutmaya başladık işte.
Tahminlerimiz bu yönde. Beyler paniklemeyin, gözünüzü seveyim.
Ya yine kaçtınız ya amına koyayım ya. Beyler bir şey mi? Orada inemeyiz. Oradan gitmeyin.
Anayasa Mahkemesi'nin oraya çıkmışız arkadaşlar. Orada resmi bir sınır olduğu için daha fazla gitmek istemedik. Vurulmak istemiyoruz.
Oğlum harbiden.
Arabanın ışığı da yok.
Araba.
Yanıyor mu?
Evet, sağa doğru.
Sönüyor bazen kanka.
Araba kaybolmuş galiba.
Hayda, arabanın ışığı yok.
Sönüyor kanka çünkü.
Sonunda bulduk. Buraya en son bir sene önce Gökberk, Murat, ben gelmiştik. Gökberk'in puntosuyla buraya zar zor girmiştik. Ve gördüğünüz gibi aradığımız yer işte bu mistik havuz. Buranın gizemini hala çözemedik. Yani burada neden böyle bir havuz var? Bu havuz zamanında ne yapılmış?
Gelmiş buraya. Baksana. 15 Ocak 2020 diyor.
Allah Allah. Bunun tepesinde ne var?
Çiçeği.
İşte şu an yolumuzun üstünde böyle bir uydu gördük, durduk. Ve çok ıssız bir yerde gecekondu gibi bir yer gördük. Burada bir yaşam alanına dair bir iz bile yok.
Çalıyor.
Gitti mi?
Beyler şu kilin eskiliğine baksanıza.
Murat da arkasından dolanalım mı? Yani burada yaşayan biri yoksa niye uydu çanağı var o zaman?
Aa, can var ya.
Bu ne abi?
Baksana bu çuvallar falan var. Burada yaşayan biri var mı?
Ya şuraya.
Hı.
Ne? Şey tutsana.
Bir dakika. Oğlum bu nasıl bir yapı ya? Burada niye demir parmaklık var? Aa bal lan. Oğlum petek bal. Vallahi petek bal baksanıza. Yalnız beyler bir şey söyleyeyim mi? Benim dedem de aynısını yapıyor. Yazın kanka bizim köye ayılar iniyor. Ayılar eve dalanmasına dedem ayı kapının önüne hep bal koyar.
Ayı bal yer lan.
Tamam işte onun için ayı bal yesin diye. Yesin doysun da gitsin diye.
Ha.
Şuraya bakalım mı şuradaki? Oraya gidelim mi?
Oğlum buralara ne gömmüşler? Islak ıslak. Kanka buraya daha taze toprak atılmış.
Karınca yuvası herhalde.
Ceset olmasın?
Kanka bu kadar küçük ceset yoktur herhalde ya.
Bebek mezarıdır oğlum.
Hayır, illa insan olması gerekmiyor ki. Sincap cesedi de olabilir.
Bu bildiğin bok amına.
Ya benim amı. Aynen amı.
Ya şuraya gidelim mi ki?
Aynen.
Kendin bakak oraya bir. Ne var ki?
Hayda. Burada yıkılmış bir yapı var. Burada niye böyle bir şey var abi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an durduğumuz yerde mezar taşları bulduk. Aradığımız yerde bulduk sanırım. Çok mistik bir yer gibi duruyor. Anlamaya çalışıyoruz ama arabadan çıkmaya da korkuyoruz açıkçası. Ama yani taşların dizilimine bakarsak cidden mezar taşı gibi duruyor. Zaten güvenlikle konuştuğumuz zaman yukarıda eski yerleşim yerlerinin olduğunu söyledi. Yatır falan da olabilir, çok fazla yukarı çıkmayın dedi. O yüzden size en fazla bu uzaklıktan gösterebiliyorum bu taşları.
Evet Gökberk kardeşim, ne düşünüyorsun?
Açalım kardeşim ışıklarımızla.
Açalım açalım.
Kardeşim ne düşünüyorum? Yani zorlu yollardan geldik buraya. Gerçekten çok sıkıntılı anlar yaşadık.
Evet.
Murat Barlas ipnesi yüzünden güvenlikler bize silah çekti. Ama Allah'a şükür atlattık çünkü sticker'ımız var. Sahte olduğunu anlamadılar.
Efendim PKK'lılar geldi.
Burayı PKK'lar falan basmaya kalktı da.
Allah Allah.
Ne zaman yani?
Nasıl buldular abi burayı bizi? <laughs>
Yok zehirli kalkan balıkları.
Ya bu gölün gideri yok. Buradaki Balığı yersen zehirlenirsin.
Ha.
İçeride silah depomuz var.
İçeride
Yok uçan
Bura cephane, bura
silah depomuz var.
ahtapotlar amına koyayım.
cephanelik amına koyayım.
İçeri silahlarımız falan da var.
Arkadaşlar başka maceralarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın ve hoşça kalın.
Ananı sikim ileride adam var ya.
Siktir lan.
Adam yok amına.
Kanka harbi.
Allah.
Biz görüyoruz değil mi sadece kanka?
Oğlum adamı görmüyoruz mu lan?
Çarpıyoruz hatta değil mi kanka adama?
Aha işte adam.
Abi!
Kardeşim.
Aa Oğuz abi amına koyayım.